Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldığın beddualarımla huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın. Gelme sakın, istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün duyarsan sen ismimi, tanıma sen beni, hiç sevmedin de mi? Elinden tuttuğun adamla yürü bak yoluna, sakın bakma arkana. Semtimde huzurum kalmadı, bunalımlardayım, efkarlanmaktayım. Gezdiğim her sokak sonunda, kafelerde, parkta hatıralarınlayım. Ne içtiğim sigaradan, ne yediğim yemekten tat tuz alamıyorum. Geceleri başım yastığa koyduğum zamanlar sensiz uyuyamıyorum. Değer miydi seven bir kalbi paramparça edip yürüyüp gitmene? Sonra zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağımdan geçmene. Şimdi evde almıştır sana lüküs bir araba, kavuştun rahata. Değer miydi be para pula, eve arabaya, hakkım haramdır sana. Sonunda bulmuşsun sen evet, ailene layık bir damat adayı. Yazlık ve arsaları vardır, sakın kaçırmayın bu altın yumurtayı.